Bildiğiniz üzere dört Ocak iki bin on beş Pazar günü ilk kongremiz yapılacak. Genel merkezimizde yapılan istişareler neticesinde il başkan adayımız olarak Zeynel Abidin Beyazgül Bey belirlendi. Bu süreçte genel merkezimiz çok hummalı bir çalışma yaptı. Bütün teşkilatlardan görüş alındı, sivil toplum kuruluşlarından görüşler alındı. Milletvekillerimizle istişareler yapıldı ve neticede şunu açıkça söylememiz gerekiyor. Başvuruda bulunan altı arkadaşımız da gerçekten bu işe layık olan arkadaşlardı. Bu görevi daha iyi yapabilecek, bizden daha iyi yapabilecek belki de arkadaşlardı. Neticede ama Zeynel Abidin Beyazgül abimiz il başkan adayımız olarak belirlendi. Bir kez daha hayırlı olsun diyorum. Tebrik ediyorum. Tabii Zeynel Bey tecrübeli bir ağabeyimiz. Daha önce de birçok görevde bulunmuş ve bu işi inanıyorum ki inşallah bizden daha iyi bir şekilde bu görevi yerine getirecek. dört Ocak'ta kongremiz var ve bu kongremiz bir bayrak değişimi inşallah kongresi olacak. Zeynel abinin tabiriyle dün bir tabiri vardı. Diyordu ki havada ikmal olacak. Yani hiçbir şekilde hızımızda bir düşüş olmayacak. Aynı hızla biz devam edeceğiz. Önümüzde bir iki bin on beş seçimleri var. İnşallah bu seçimlerde de inşallah, e, Zeynel abinin başkanlığında Şanlıurfa'da çok güzel başarılar inşallah elde edeceğiz. Tabii bu dört yıl boyunca biz il başkanı olarak görev yaptık. Bu süreçte de çok şükür yüzümüz ak bir şekilde bütün sınavlarda geçtik.
Referandum olsun, genel seçim olsun, yerel seçim olsun, Cumhurbaşkanlığı seçimi olsun. Tüm seçimlerde biz oyumuzu artırarak bugüne geldik. Ve inşallah dört Ocak'ta da bayrağı devredeceğiz. Bu süreçte birçok yol arkadaşımızla birlikte bu başarılara imza attık. Ben tabii partimizin kuruluşundan bugüne kadar özellikle de bu dört yıl boyunca ki iki yılda ben il başkan yardımcısı olarak görev yaptım. altı yıl boyunca görev yaptığım bütün arkadaşlarıma bir kez daha teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Gerçekten ben kendilerinden razıydım bugüne kadar çalıştığım bütün arkadaşlardan. Bütün ilçeleri geziyoruz. Hepsinden helallik istiyoruz. Güzel bir ekibimiz vardı ve bugün de yine güzel bir ekip var. Bütün teşkilatlarımızda yine inşallah çok güzel bir il yönetimi inşallah oluşacak. Zeynel abinin başkanlığında daha da güzel işlere imza atılacak burada. Ben özellikle basınımızın aracılığıyla bütün Şanlıurfalılara teşekkür ediyorum. İnşallah dört Ocak'ta G A P Arena Kapalı Spor Salonu'nda yapacağımız kongreye de tüm hemşehrilerimizi, tüm Şanlıurfalıları bir kez daha davet ediyorum. Bir kez daha bütün arkadaşlarıma, bütün dava arkadaşlarıma, bütün Şanlıurfalılara ve siz değerli basın mensuplarına teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun diyorum. Şimdi e, il başkan adayımız Zeynel Bey'e işte sözü bırakıyorum. Onun da diyecekleri vardır.
Ben de hoş geldiniz diyorum. Tabii başkanıma teşekkür ediyorum. Yusuf Bey gerçekten dört yıl boyunca büyük gayretler gösterdi, başarılar sağladı. Yine genel merkezde medeni bir şekilde bir yarış oldu. Burada da elbette ki neticede her bir arkadaşımız çok kıymetli, çok değerli, bu işe layık insanlar. Fakat bu işlerde kısmet tabii ki bir kişi olabiliyor. Bizim ismimiz söylendi. Ben bu süreçte Şahsımla ilgili teveccühte bulunan e, ve gayretlerini esirgemeyen tüm hemşerilerime, dostlarıma teşekkür ediyorum. Zor bir görev olduğunu biliyorum. Önümüzde önemli bir seçim var. Tabii ki bu seçime girerken biraz önce Yusuf Bey'in de bahsettiği gibi havada ikmal, hızımızı kesmeden devam etmek zorundayız. Urfa'ya hizmet etmek benim için güzel bir şeref. Geçmişte görevli olmadığım zamanlarda dahi bunu kendime bir vazife edindim. Her zaman için, her platformda hizmet için ne gerekliyse yapmaya gayret ettim. Tabii aynı zamanda Türkiye Noterler Birliği Başkan Yardımcısıyım. Oradaki görevim de devam edecektir. Oradaki görevimde de bir aksama olacağını sanmıyorum. Demokratik hayatımıza bir katkıda bulunacağımı düşünüyorum. Urfa'nın gelişmesine bir katkıda bulunacağımı düşünüyorum. Hemşerilerimiz de daha iç içe yaşayarak sorunlarını birlik ve beraberlik içerisinde götürerek Ankara'da çözebilmeyi, çözebilmenin gayretleri içerisinde olacağımı düşünüyorum. Çeşitli illerde bulunduk. Bu illerde gerek siyasi gerek bürokratik yapıyla çok yakın çalışmalarımız oldu. Geçmiş dönemde Merkez İlçe Başkanlığım ve on sekiz yaşından başlayarak Milli Türk Talebe Birliği'nden başlayarak sivil toplum örgütlerinde çalışmalarım oldu. Ee, bu ara Malatya Noter Odası Başkanlığım oldu. Bölge tabii. Ee, sonuçta Türkiye Noterler Birliği Yönetimi Başkan Yardımcılığı oldu. Başbakanımız Davutoğlu e, C V'me baktığı zaman bana döndü şöyle dedi. Siz hiç boş durmamışsınız dedi. Aslında evet, bu hayatta bir şeyler yapmanın mutluluğunu yaşamak çok önemli. İnşallah bundan sonra biz Urfa'mıza, zaten Urfa'mız ayrılmayı düşünemediğimiz, ayrıldığında, ayrıldığımızda hasretini duyduğumuz bir şehir. Buraya zevkle, şevkle çalışacağız, katkıda bulunmaya çalışacağız. Aday adaylık süreci var. Arkadaşlarımız yönetimde bulunmak için müracaat ediyorlar. Ee, büyük bir teveccüh var bu konuda da. Ben müracaat eden herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Arayanlar var. Onlara <clears throat> tebrikler devam ediyor. E, tabii ki her tebrik için arayana dönüyoruz. Fakat bu ara geç döndüklerimiz oluyor. Onlardan helallik diliyoruz. Benim için bu dönemde en önemli olan şey Özellikle Şanlıurfalı hemşerilerimizin bol bol duası. Dua çok önemli. Dua, evet, biz geçmişte şu anki Cumhurbaşkanımızdan da <clears throat> biliyoruz ki dualar arkamızda olduğu zaman işlerimiz daha kolaylaşacak. Yaşlılarımızdan, Urfalı hemşerilerimizden, yaşlılarımızdan bol bol dua istiyorum. Tabii ki gençlerimizin desteğini istiyoruz. Küçüklerin de hepsinin gözlerinden öpüyoruz. Ee, biz dört Ocak'ta genel kurulumuza bütün Urfalı hemşerilerimizi davet ediyoruz. İnşallah tabii ki orada devir teslim olacak. Ee, o günün Urfa için, memleketimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ederim. Tabii daha önce aslında bu konuyu ben basın toplantısında dile getirdim. Ee, o süreç daha başlamadı. Süreç başladığında biz bu konuda değerlendirmemizi yapacağız. Biz e, tabii Zeynel Bey anlattı. on sekiz yaşında dedi ben siyasete girdim. Ben daha küçük yaşlarda girdim. Yani onu söyleyebilirim. Ee, on iki on üç yaşlarındayken ben, Zeynel Bey de benim başkanımdı vakıfta. O günden itibaren başladık hizmete. Yani siyaset, hizmet sadece partiyle yapılmaz. Her alanda hizmet yapılmaya devam edecek. Dolayısıyla biz, bizim davamız var. Biz her zaman bu inandığımız davamıza hizmet için her alanda görev alırız. Yoksa yani sadece siyasetle siyaset yapılmaz. Sadece partiyle siyaset yapılmaz.
O zaman soruyu ben şöyle sorayım Sayın Başkan.
Öncesinde partide değildik. Ama her zaman partiyle birlikteydik. Partinin yanındaydık, emrindeydik. Bundan sonra da öyle olacak.
Çok dikkat ediyoruz. Ee, bu işe zaman ayırabilecek, gayret gösterebilecek, katkıda bulunacak insanlar olsun istiyoruz. Elbette ki her müracaat eden bu düşüncede olduğu için müracaat ediyor. Yani ben bu partiye katkıda bulunurum diye e, müracaat ediyor. Tabii ki biliyorsunuz işte il başkanlığı için müracaat ettiğimizde altı kişi müracaat ettik. Bunlardan bir kişi olabildi. Yönetimde de çok sayıda müracaat olacaktır. Bunlar içerisinde elli kişi olabilecek. Ee, ben inanıyorum ki Listeye alınanların alınmayanlardan üstün bir tarafı yoktur. Ama bir kısmet olayı var nihayetinde. Bizim niyetimiz bu. Yoksa aldığımız insanlar böyledir demek çok doğru olmaz, onu söyleyeyim. Ama biz bu niyetle hareket edeceğiz. Alınmayan arkadaşlarımızda muhakkak çok daha değerli insanlar var. Bazen bilemiyorsun, keşfedemiyorsun. Sonra senden sonra bir başkası gelip onu keşfedebiliyor. O zaman da pişman oluyorsun, ya keşke bunu ben zamanda keşfedebilmiş olsaydım diyorsun. Ama insanların buraya müracaat etmesi, fiilen bulunması önemli şeylerdir, cesarettir. Bu cesaretlerinden dolayı da muhakkak bir gün başarırlar diye düşünüyorum.
Sayın Başkan.
Çok iyi oldu. Sondan başlamak istiyorum. Öncelikle iki bin dört yılında çok zorlu bir dönemde seçim arefesinden başladık. Seçimi başarıyla bitirmek nasip oldu. Orada biliyorsunuz ki hiçbir şekilde seçim aşamasında boş durmadım. Ee, belediye başkanı adayımızla olan çalışmalarımızı bugün alıp buraya getirmek mümkün olsa e, hiçbir çalışmanın gerisinde durmadığımızı, çok gayret ettiğimizi ve çok başarılı bir sonuç aldığımızı biliyorsunuz. Ben noterim. Tayinim Adıyaman'a çıktı. Dün Adıyaman evvel gün Adıyaman Belediye Başkanımız şunu söyledi. Ee, Hüsrev Bey dostumuz dedi ki Adıyaman'dayken ilçe başkanıydı. Şanlıurfa'nın ilçe başkanıydı. Tabii çok düşündüm. Ee, Şanlıurfa'da bir merkez ilçe başkanlığı ama ben Adıyaman'a noter olarak tayinim çıkmış, gitmişim. Zaten istifamın kabulünü isterken de e, oraya gider gitmez de istifa etmedim. Onu da söyleyeyim. Aradan dört beş ay geçti. E, istifamı sunarken de şunu söyledim. Evet, ben Adıyaman'a artık tayinim çıktı. Bu nedenle burada olup da Urfa Merkez İlçe Başkanlığı'nı yürütmek çok etik gelmiyor bana. Bu nedenle istifamı kabul ederseniz ben de ayrılmayı düşünürüm dedim. Genel merkeze böyle bir müracaatım oldu. Genel merkezimiz şunu söyleseydi bana, hayır sen Adıyaman'dasın ama görevine devam et deseydiler tabii ki devam ederdik. Görev bırakmak denilen bir olay olmadı. Ee, biz bu görevleri başladığımız zaman bırakmak için gelmiyoruz. Bugün için şu düşüncemi burada açıkça söyleyebilirim. Eğer biz iki bin yirmi üçe doğru gidiyoruz artık. iki bin yirmi üç vizyonunu yüklenmek üzere buradayız. İnşallah bakın şeyde Ankara İşte Noterler Birliği Başkan Yardımcılığım iki buçuk yıldır devam ediyor. Bu iki buçuk yıl içerisinde Ankara'ya defalarca gidip geliyoruz. Yurt dışına çıkıp gidip geliyoruz. Oradaki çok illerin kongresine gidip geliyoruz. Görevimiz devam ediyor. Her bir sivil toplum örgütü, her bir siyasi çalışmanın içerisinde güçlükler var. Ama bu güçlükleri çözecek, bu problemleri çözecek bir yapıda olduğumuzu düşündüğümüz için de bu işin içine girdik. Şeye gelince, evet, bu süreçte ismim çok söylendiğini ben de duyuyordum. Bana telefonlar açılıyordu. E, senin işin tamam diyorlardı bana. Ben de onlara soruyordum, nasıl tamam? Benim haberim yok diyordum. Ben e, şunu biliyorum, insanların belki fazlaca gönlünden geçmişimdir. Çünkü geçmiş hayatta biraz daha ismim biliniyordu. Arkadaşlar tanıyordu. Evet, bu arkadaş bunu yapabilir. Belki diğerlerini de tanıyamadıklarından böyle söylüyorlardı. E, genel merkezimiz şunu söyledi. E, orada da ben şunu ifade ettim. Benim Türkiye Noterler Birliği Başkan Yardımcılığım var. Yine vakfın bünyesinde Türkiye çapında kurulan bir şirketin başkanlığım var. Bütün bu görevlerimi yürütmek durumundayım. Onları bırakamam dedim. Onlar düşündüler. E, hatta Başbakanımız şöyle söyledi. Bu süreç, seçim süreci çok yakın. Tecrübeli bir arkadaşımızın olmasından yarar var diye düşündük dedi. Ve daha iyi oluruz. O yüzden de ben onların dualarını çok istiyorum. Bana şunu söylüyorlar. Başkan diyor, diyorlar, senden beklentiler yüksek diyorlar. Madem beklentiler yüksek, ben de o zaman diyorlar, diyorum ki dualar da çok olsun.
Evet. Peki mevcut yönetim içerisinde e, oldukça başarılı olan il başkanı birlikte çalışan, e, partinin yükünü kaldıran abiler var, arkadaşlar var.
Evet, teşekkür ederim.
Bunlar içerisinde yola devam etmek istediğiniz isimler belirlediniz mi ya da böyle bir çalışmanız olacak mı? Bir de kongreye Bey'e sormak istiyorum. Başbakanın katılıp katılmayacağı henüz net değil. Sayın Başbakan katılacak mı kongreye?
Evet, e, Sayın Başbakanımız kongreye katılmayacak. Çünkü yirmi altı Kasım'da biliyorsunuz Şanlıurfa'da genişletilmiş il başkanları toplantısına Sayın Başbakanımız katıldı. Bundan dolayı e, bugün netleşiyor M Y K'da. E, önümüzdeki günlerde yine sizinle paylaşacağız.
Şimdi sizin o sorunuza gelince bir kısım arkadaşlarımız başarılı olmuştur değil. Benim bir kere yönetimin tamamının başarılı olduğuna inanıyorum. Onu söyleyeyim. Bu yönetimde bir başarı varsa tamamına ait bir başarıdır. Başkan da o ekibin içindedir. Ee, vekiller bunun içindedir. Vekillerimiz bunun içerisindedir. Diğer kademelerde her Bir bakıyorsunuz ki bir insan çok başarılıdır ama senin onunla bir ekip çalışması yapma imtizacın oluşamıyor. Bu nedenle her bir yeni yönetim imtizaç ettiği kişilerle daha fazla imtizaç edeceği kişileri yanına alır, beraber yürürler. Yoksa hepsi başarılı. Ben tabii ki genel kurulda, kongrede teşekkür edeceğim. Ee, bu insanlar işlerini bıraktılar, vazifelerini bıraktılar, işte geldiler burada görev aldılar. Ben inanıyorum ki hepsi kendince en büyük katkıyı vermek üzere burada olmuşlardır ve vermişlerdir de. Yoksa yönetimde olmak insanlara maddi bir şey kazandırmıyor. Ben burada da onlara teşekkür ediyorum. Ee, göreve devam etmeyeceğimiz arkadaşlarımız için de şunu söylüyorum. Hayır, belki onlar daha başarılıdır. Teşekkür ederim.